Ya düşünün şöyle, Boko Haram diye bir örgüt var İslam aleminde.
Şey olmuş oluyor.
Ve Afrika'da bunun bayağı taraftarı var. Yani dünyanın en kanlı terör örgütlerinden biri. Bir sene en çok kişi öldüren örgüt olmuştu. Boko Haram ne demek? Kadınlara eğitim haram demek. Düşünebiliyor musunuz? Kadınlara eğitim haramdır diye kendilerine isim yapmışlar. Yani örgüt kendi belki de en önemli vazifesi olarak <laughs> onu mu görüyor? Nedir? Kadınlara eğitimi durduracağız diye. Onu haram ilan etmiş. İslam'da olmayan şeyi. Oysa düşünün, yani İslam aleminin yarısı kadınlar. Yani kadınların potansiyelinden yararlanmazsak bu toplum nasıl ilerleyecek? Şimdi e, ayrıca geri kalan yarısı da e, gelişmesi bu yarısıyla etkileşimine bağlı. Öncelikle herkes bir çocuğun annesi, yani annesi eğitim almazsa nasıl gelişecek? Ayrıca birçok kimsenin eğer ki eşi kendini geliştirmezse eşiyle etkileşiminin onu geliştirmesi de pek mümkün değil. Yani eşinin kültür seviyesi, bilgi seviyesi gelişirse bu hem çocuklarına hem eşine olumlu yansıyacaktır. Ama bunu bir kenara bırakalım. Haydi, yani erkek olan toplumun diğer yarısına kadının da gelişmesine katkıda bulunacağını bir kenara bırakalım. Toplumun bu yarısını hiç geliştirmeden toplumun gelişeceğini, iyi bir yere geleceğini düşünmek mümkün değil. Sonra hep şeyden yakınıyoruz. İslam alemi niye geride ekonomik olarak? Niye İslam alemini başkaları yönetiyor? E siz ekonomik olarak güçlü olmazsanız, mühendislikte güçlü olmazsanız, e, siyasette güçlü olmazsanız, sosyoloji, psikoloji, felsefe gibi bütün alanlarda var olmazsanız güçlü bir şekilde, e, o zaman yani dünyanın geri kalanının önüne de geçemezsiniz.
Ekonomi.
Toplumun ben yarısını bırakacağım, onun potansiyeline yararlanmayacağım ama işte dünyayı da geçeceğim. İşte olmuyor yani, yani işte zaten de e, becerilemiyor ne yazık ki.
Gerçekten kadının girdiği yere bir şefkat, bir merhamet geliyor. Yani
Tabii ki. Yani bir de Peygamberimizin dönemi şu. Peygamberimizin döneminde de Peygamberimiz mücadele ediyor. Mescit o dönemde insanların toplanma alanı, yani böyle sırf namaz kılınan yer değil. E, siyasi kararlar var, orada alınıyor, toplumsal düzenlemeler orada alınıyor. E, kadınların oraya girme, gelmesini engellemeye çalışanları peygamber engelliyor.
yeri geliyor hastane, otel, evet.
Kadınların mescide gelmesini engellemiyor. Ama vefatından hemen sonra peygamberin bir kısım kimseler yine böyle cahiliyedeki eski adetlere İslam'ı e, geri çekmeye çalışmışlar. İşte kısmen de başarılı olmuşlar ne yazık ki.
Oysa ki Kur'an'da mesela Hucurat Suresinin on üçüncü ayeti Ya eyyühennas, ey işte insanlık ailesi diye başlayan ayetler. İnna halaknakum min zekerin ve unsa. Sizi bir erkek ve dişi olarak yarattık der der der. Ayetin en sonunda şunu söyler. İnne ekremakum etkakum. Sizin içinizde en kıymetliniz, yani en üstününüz, cinsiyetinizin şu olan veya şu olan değil, sorumluluk bilinci taşıyanlardır der mübarek Kur'an. Diyoruz hocam. Ee, yine vaktimizin sonuna gelmiş olduk. Güzel bir konuydu. O zaman yine e, evet.
Bir ayetle bitirelim. E, Tövbe suresi yetmiş birinci ayet. Mümin erkekler ile mümin kadınlar birbirlerinin dostlarıdır. Değil mi? Yani birbirlerine düşman, birbirlerine apayrı olanlar değil, birbirlerine dostturlar. Yine bir Kur'an ayeti daha. E, erkeklerle kadınlar birbirlerinin elbiseleridir diyor.
Bakara yüz seksen yediye göre evet elbiselerinizdir der.
Siz onların, onlar sizin elbiselerisiniz diyor ayet. Evet.
Bir kıyaslama ya da üstünlük olayına gitmez diyelim.
Tabii.